Ve bugün Dünya Kadınlar Günü, 8 Mart, bir de Birleşmiş Milletler'in de kabul ettiği bir gün. Yani birçok ülkede kutlanan, bugün de kadınların hakları ile ilgili açıkların kapatılması için organizasyonlara girişilen, geçmişte kadınların haklarını elde etmesi için katkıda bulunan kadınların anıldığı da bir gün.
Evet.
O yüzden bu 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, bazılarına göre Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak anılıyor.
Evet.
Bazen insanlar şöyle diyorlar, işte bu anneler gününe ne gerek var? Zaten her gün anneler günü, işte kadın zaten her gün kadınların günü, bu tek güne hapsetmeyelim diyorlar.
Evet.
Tabii ki tek güne hapsetmeyelim ama bu tip günlere bence karşıt olmak için veya bunların değerini anlamamak için bir sebep olmamalı bu tip söylemler. Şu her şeye rağmen benim gördüğüm böyle bir günün anneler günü olması, bir günün kadınlar günü olması kadınlara bir şey katıyor mu, annelere bir şey katıyor mu diye bakmamız lazım. Yani benim şahsi gözlemim bir şeyler katıyor. Dünya Kadınlar Günü bir gün ilan edilince mesela belediyeler veyahut da kültür bakanlıkları veya bazı kuruluşlar o günle ilgili özel etkinlik yapıyor. Tabii. Mesela bu konuda gerçekten araştırması olan, kadın hakları ilgili tarihi bilen, felsefi açıdan, sosyolojik açıdan, ilahiyat açısından bu konuyu iyi değerlendirecek akademisyenlerle ilgili mesela halkı bilgilendirecek organizasyonlar yapıyor. Ben yani bu tip günlerin yararının olduğu kanaatindeyim.